Adria Türkiye'den herkese merhabalar. Satış ekibinden Can ben. Bugün sizlerle beraber bir motokaravan incelemesi yapacağız. Adria'nın semi entegre grubundan MATRIX segmentini inceleyeceğiz. Arkamızdaki karavan 670 SC MATRIX AXESS. Semi entegre olarak gelmiş bir araç. Biz misafirlerimizle motokaravan konuşurken bu kısmı ikiye ayırıyoruz. Birincisi araç için opsiyonlar, ikincisi karavan için opsiyonlar. Ve misafirlerimizin isteği doğrultusunda örnek veriyorum otomatik şanzımanlı olsun, beygiri daha güçlü olsun, arka tarafta buzdolabı büyük olsun, küçük olsun, klima olsun, tente olsun gibi opsiyonlarla siparişimizi oluşturuyoruz. Bunun haricinde bir de genelde çok fazla tutulan bazı dizilimler var. Yani arkamızdaki karavan gibi 670 SC. Ne var? Arka tarafta Queen tipi iki kişilik bir yatak. Ön tarafta bir oturma grubu. MATRIX segmentinin hepsinde standart olarak gelen oturma grubunun üzerine inen elektrikli bir lift yatağım var. Ve önde de bir kabinimiz mevcut. Aslında çocuklu aileler veya sadece iki kişilik genç yaşlı çiftler için çok uygun bir motokaravan. O yüzden şu an arkamızdaki karavan stok bir karavan. Yani hemen teslim edebileceğimiz bir ürün. İncelemeye dışından başlamak gerekirse öncelikle teknik data vereyim sizlere birazcık. Karavanımızın genişliği 2.29. Dıştan dışa uzunluğum ise 7,5 metrelik bir karavan. Karavanımızın yüksekliği ise 2 metre 90 santimetredir. Karavanın yürür kütlesi 3000 kilogram. Maksimum taşıyabileceği şasisi de 3500 kilogram. Bu da demek oluyor ki biz hareket esnasında bu karavana 500 kilogram daha yükleme kapasitemiz mevcut. 6.70 dememizdeki konu şu, içten içeki yaşam alanı 6 metre 70 santimetredir. Bu yaşam alanında 5 kişi yolcu kapasiteli, yani içerisinde 5 tane emniyet kemeri olan, 4 kişi de yatak kapasitede olan bir karavanımız. 2 arkada, 2 önde, toplamda 4 kişinin de konaklayabileceği bir karavan olmuş oluyor. Öncelikle araç ile ilgili teknik bilgi vermek istiyorum. İnceleyeceğimiz araç 2.2 dizel 140 beygir 9 ileri şanzımanlı otomatik bir araç olarak gelmiş. Ön tarafta full led farlarını görmektesiniz. Full led farlarla birlikte gelmiş. Sis farlarını görüyoruz her iki tarafta da. Karavanın sol tarafını, yani şoför kapısı tarafını incelediğimiz zaman yakıt dolum deposunun ağzı ve alt tarafta ise 19 litrelik AdBlue depomuzun yine dolum ağzı mevcuttur. Hemen kapı tarafındaki şu ufak switch'ten bahsetmek istiyorum. 0, 1 ve 2 yazan bir switch. Bu switch atık su tankımızın elektrikli bir vanası. Bu switch sayesinde atık su tankımızın kapağını elektrikli bir şekilde açıp kapatıp boşaltabiliyoruz. Çekme karavanlarda da aşina olacağınız temiz su deposunun dolum haznesi 115 litrelik bir temiz su deposu mevcut bu karavanımızda.
Karavanımızdaki ısıtıcı Truma Kombi 6E, yani hem gazla çalışabilen hem de elektrikle çalışabilen bir ortam ısıtıcısı. Bu ısıtıcının bacasını görmektesiniz. Bu tarafta ise çift tüplük alanımız. Yine çekme karavanlarda da olduğu gibi bu karavanımızda da çift tüplük bir alanımız mevcut. Bagaj alanımız. Bu bagaj alanı ile ilgili bazı misafirlerimiz soruyor. Bagaj kapağının genişliği ve uzunluğu. 85 santim genişliği var, 110 santim de uzunluğu var ve maksimum 200 kilogramlıkta bir yükleme kapasitesi mevcut. Buraya 200 kilograma kadar olan havaleli ürünlerinizi çok rahat bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Diğer tarafta da size elektrikli yatağı yukarı aşağı inmesini göstereceğim. Diğer taraftan kapıyı açtığımız zaman yine aynı servis kapağını görmüş oluyoruz. Ölçüleri aynı. Bu tarafta ne var? Bu tarafta bir 10 amper çakmaklık soketim mevcut. Hemen yanında bir 220 volt prizim var kullanabileceğim. Yine burada çeşitli saklama alanlarımız mevcut. Çekmecelerimiz var. Truma Kombi'nin bacaları buraya da ısıtmış oluyor. Burada da ısıtıcılarım var. Ve arka tarafta bulunan Queen tipi yatağım liftli. Buradaki alanımı arttırmak için havaleli ürün koyduğum zaman yukarı aşağı indirebiliyorum. Onu da şu şekilde size göstereyim. Şu an bu yatağı buradaki switch yardımıyla yukarı kaldırabiliyorum. Havaleli bir ürün koyacaksam en yukarı kadar kaldırmış oluyorum ve buradaki hacmi gayet arttırmış oluyoruz. Kamp alanına geldiğimiz zaman, konaklamaya başlayacağımız zaman ise ürünlerimi kaldırıp yine aynı şekilde yatağımı aşağı indirebiliyorum. Tabi aynı zamanda bu alanın da yine aydınlatmaları mevcut. Her iki tarafta da aydınlatmalarımız vardır. Burada bir switch'i var. Hemen kafa kısmında rahat bir şekilde açıp kapatabiliyorum. Yani motokaravandaki konumuz hani bir araç olmadan doğrudan komplike bir şekilde gezeceğimiz için böyle depolama alanları çok değerli oluyor. Gayet verimli kullanılmış bir depolama alanı. Karavanın arka tarafını incelediğimiz zaman yine full led farlarımızı görmektesiniz. Geri görüş kameramız mevcut ve mesafe sensörlerimiz yine alt tarafta mevcuttur. Yine bu arka alanı kamplarda bir projeksiyon yardımıyla ekran olarak kullanabileceğiniz gayet büyük, geniş bir alan olmuş oluyor. Karavanımızın giriş tarafını incelediğimiz zaman arka tarafta servis kapağını inceledik. Burada bir dışarıdan kasetli tuvaletimizin kaseti. 3 sistem buzdolabımız 142 litre 3 sistem buzdolabımızın menfezlerini görmektesiniz. Bu tarafta ise yine çekme karavandan aşina olduğumuz bir 220 volt çıkışımız, prizimiz. Altta ise karavana 220'yi vereceğimiz elektrik girişimiz mevcuttur. Ve bu karavanda elektrikli bir basamağımız mevcut. İçeriden switchle kontrol edebiliyoruz. Şu şekilde göstereyim sizlere hızlıca. Bu şekilde açıp kapatabiliyoruz. Aynı zamanda açıkken kontağı çevirdiğimiz zaman ise kendisi otomatikman içeriye katlanmış oluyor.
Karavanımızın iç tarafındayız, kabin kısmındayız. Bu ön tarafı anlatmaya başlamadan önce yine birkaç tane size teknik detay vermek istiyorum. Bu karavanlar standartında manuel şanzımanlı olarak gelmekte. Bu araç otomatik şanzımanlı, 9 ileri otomatik şanzımanlı dizel, 2.2 dizel, 140 beygirlik bir araç inceliyoruz şu an. Ne var burada opsiyon olarak konuşabileceğimiz? Hemen gördüğüm elektrikli bir el frenimiz mevcut. Cruise kontrolümüz, şerit takip sistemimiz, tam otomatik bir klimamız mevcut. Hayalet ekranımız. Burada dokunmatik bir medya kontrolörümüz var. Bu dokunmatik ekran sayesinde hem navigasyonumuzu, hem müziğimizi, hem klimamızı buradan ayarlayabiliyoruz. Burada bir hem USB hem Type-C çıkışımız mevcut. Çakmaklığımız 12 volt. Alt tarafta yine bir USB'miz ve yanında ise hemen yanında bir 220 volt prizimiz mevcut. Bu ön alanda 3 tane de bardaklığımızı görmektesiniz. Hemen size direksiyonun yanında gördüğümüz Webasto dijital ekranından bahsetmek istiyorum. Şimdi karavanda dışarıda konuşurken Truma Kombi 6E gazlı ve elektrikli ortam ısıtıcısı olduğunu söyledik. Bu Truma Kombi 6E sayesinde biz bu arkadaki yaşam alanımızı hem gazlı hem elektrikli de ısıtmış oluyoruz. Fakat buradaki Webasto nedir? Buradaki Webasto yolculuk esnasında, yolculuk ederken kabin alanını, yani şu iki koltuğu ısıtmaya yarayan bir opsiyondur. Kabinimizi ısıtmaya yarar. Diğer tarafa döndüğümüz zaman bu karavanda iki tane torpido var. Hem altta hem de üstte bir torpidomuz mevcuttur. Bunları da göstermiş olayım sizlere. Isıtmalı ön cam, opsiyon olarak gelen ısıtmalı bir ön camımız var. Bu ön camda yine pliseli şöyle diğer taraftan da geliyor. Mıknatıslı olarak birleşiyor. Bir stor perdemiz. Bu stor perde hem önde olduğu gibi hem de yanlarda da mevcut. Burayı da tam kapatalım, size göstermiş olalım. Her iki tarafta da pliseli karartmalı stor perdemiz mevcut. Bu Matrix'e ne var? Sürücü kabinimizin üzerinde bir Sky Window var. Adria segmentinde Action'la başlayan Action, Adora ve Alpina grubuna gelen Sky Window Matrix grubuna da gelmiş bulunmakta. Bu Sky Window amortisörlü bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Bu şekilde de açabiliyoruz. Diğer Sky Window'larda olduğu gibi yine bir store perdemiz ve bir sinekliğimiz bu Sky Window'da da mevcuttur. Aslında şöyle, genelde bir motokaravanla çekme karavanı kıyasladığımız zaman çekme karavanın içerisindeki hacim motokaravana göre çok fazla.
Ama buradaki alan ne kadar dar olsa da gayet ferah bir karavanın içerisinde hissiyatını bize veriyor. Neden? Hem kullanılan malzemeler, kullanılan mobilyanın rengi, seçilen tekstilin rengi gayet bize o dar alandaymış değil de bir çekme karavanda oturuyormuşuz hissiyatını vermiş oluyor. Hemen ayağa kalkmışken buradaki depolama alanlarından bahsetmek istiyorum. Her iki tarafta sağda ve solda bir depolama alanımız mevcut. Ve kabinimizin üzerinde de yine aynı şekilde solda, önde ve sağ tarafta bir depolama alanı mevcut. Aslında burası böyle kartlarınızı, cüzdanınızı, anahtarınızı koyabileceğiniz gayet keyifli bir alan. Hemen de erişim sağlayabiliyorsunuz. Bu tarafta bir LED ortam aydınlatmasını görmektesiniz. Her iki tarafta da var. Bunlar yine hareket edebilir. Çıkıp yatak alanında oturma grubunun üzerinde raylara yerleştirilip hareketleri yapılabilir. Şimdi sizlere bu sürücü kabinindeki koltukları arka tarafa döndürmeyi göstereceğim. Yani oturma grubunu nasıl yapıyoruz? Burada bir tutma kolunu şu şekilde açıyı verdikten sonra bu çok rahat bir şekilde döndürebiliyoruz. Yani burada çok rahat 1, 2, 3, 4, 5, hatta bunu da döndürüp buradaki tam olarak masanın alanını size göstermek istiyorum. Aynı şekilde açıp döndürebiliyoruz. Evet. 5 kişinin çok rahatlıkla oturup masada zaman geçirebileceği bir alan olmuş oluyor. Bu masamız çekme karavanlardan aşina olduğumuz aşağı doğru inebiliyor. Şu şekilde aşağı doğru katlayabiliyorum. Aynı zamanda buradaki diğer kol yardımıyla da bu masayı ben şu ileri, geri ve 360 derece döndürebiliyorum. Bu da tabii bulunduğumuz kişi kombinasyonuna göre de bu masayı ayarlayabiliyoruz. Evet, yani daha demin ayaktayken söylediğim gibi şu an oturuyorken karşılıklı ve bu tarafta da bir oturma alanımız, bildiğiniz bir çekme karavan ferahlığıyla oturmuş bulunmaktayız. Gerek Sky Window, gerek mobilya rengi, gerek tekstil rengi. Tekstil renginden değinmişken tekstil renginden de bahsedeyim. Matrix'te 7 tane tekstil çeşidimiz var. Bunlardan 4 tanesi kumaş, 3 tanesi de deri. Bu gelen Mabel koduyla gelmiş. Birazcık daha gri ve fümelerin ağırlıklı olduğu bir ton. Oturma kısmı kumaş, sırt kısmı kumaş ve baş kısmı da vegan deri olarak adlandırdığımız bir kumaş çeşidiyle gelmiştir. Şimdi bu karavan için şöyle bir teknik detay da sizlere vereyim. Bu karavanda 1, 2, 3, 4 emniyet kemerinin haricinde bu koltukta da emniyet kemeri mevcut. Yani 5 kişinin yolculuk yapabileceği İki arkada ve karavanın en heyecanlı kısmı bu elektrikli lift yatak kısmı. İki de önde, toplamda 4 kişi de bu karavanla konaklayabiliyor. Şimdi sizlerle beraber bu elektrikli lift yatağı indireceğiz. Hem yatak alanını göstermiş olacağım hem de yatak ölçülerinden bahsetmiş olacağım. Adria'yı ayıran en önemli konulardan biri elektrik Matrix'te gelen elektrikli lift yatak. Hemen indirmeye başlayalım. Kapının yan tarafında bulunan bu switch sayesinde bu elektrikli yatağımızı aşağı indirebiliyoruz. Bu yatak maksimum 200 kilogram kapasiteli, 2 metre uzunluğu olan ve 1.25 de genişliği olan gayet büyük bir çift kişilik yatak olarak olmuş oluyor. Arka taraftaki Queen yatağımızın depolama alanında bu elektrikli lift yatağın bir merdiveni mevcut. Bu merdiveni çok rahat bir şekilde buraya uygulayarak yatak alanına erişim sağlayabiliyoruz. Yatağın boyutları haricinde aslında buradaki ana konulardan biri, çok fazla misafirim soruyor. Buranın ne kadar yüksekliği var, çok basık mı diye. Şöyle bir yani 1.85 boyundaki bir insanın bu şekilde oturabileceği bir alan. O yüzden çok basık bir alan değil. Herkesin rahatlıkla yatabileceği hem yatak ölçüsü hem de yüksekliği mevcuttur. Aynı zamanda bu yatağın her iki tarafında da tabii bir korkuluk mevcut. Şu şekilde hızlıca uygulayabileceğimiz. Bu şekilde bu korumalığımızı her iki tarafa da uygulayabiliyoruz. Buradan gelebiliyoruz. Küçük çocuklarınız için burada bir korumalığımız olmuş oluyor. Yanlarda korumalıkların haricinde baş ve ayak kısmında ise saten bir tülümüz mevcut. Hem ışık için hem de gayet güzel bir ambiyans sağlamış oluyor. Gündüz olduğu zaman buradaki switch sayesinde bu alanımızı toplayabiliyoruz. Şimdi bu lift yatağın hemen altında ise her iki tarafta bulunan push-up, yani bas çekli depolama alanlarımız mevcuttur. Burası da yine bir motokaravan için gayet değerli alanlardır. Hemen yine bu kabinin altında ise bir LED aydınlatmamızı görmektesiniz. Bu LED aydınlatmasının yanında ise burada bir konumuz var. Bu madde nedir? Bu madde bir USB'dir. Yine aynı bu LED lambalar gibi raya oturan bir USB. Bu USB'yi buradan çıkartıp başka bir raya uyguladıktan sonra yine çalışır duruma gelmektedir. Aynı şekilde buraya böyle takıp entegre edebiliyoruz. Karavanımızın mutfak alanındayız. Mutfak alanında gayet bir motokaravan için gayet büyük bir tezgah bizi karşılıyor. 3 gözlü gazlı ocağımız, yukarıda davlumbazımız, 2 adet 220 volt prizimiz mevcut. Yine hemen mutfak depolama alanları olarak 2 tane baz çekli depolama alanımız. Burada bir lavabomuz ve lavabomuzun kapağı, aynı zamanda bunu kesme tahtası olarak da kullanabiliyorsunuz. Altta ise hareket esnasında açılmaması amaçlı baz çek kulplarla beraber bir depolama alanı, mutfak çekmeceleri bizleri karşılamış oluyor. Yani tekrardan söylediğim gibi 6.70 boyutunda semi entegre bir motokaravan için gayet kullanışlı bir mutfak alanı. Mutfak tezgahımızın arkasında ise Thetford'un 142 litre 3 sistem tam otomatik buzdolabını görmektesiniz. Yine içerisinde buzluk kısmı mevcut olan gaz 220 ve yolculuk esnasında aracın aküsünden aldığı 12 voltta çalışabilen bir buzdolabı. Buzdolabının hemen üzerinde ise yine bir depolama alanımız mevcut. Gayet büyük ve derin bir saklama alanımız bu kısımda mevcuttur. Bu tarafa dönecek olursak bu tarafta elektrikli lift yatağımızın switch'ini konuştuk. Burada bir 220 volt prizimiz var. Çakmaklık soketimiz var. Ve alt kısımda ise basamağımızın, elektrikli basamağımızın switch'ini görmektesiniz. Yan tarafta da ortam aydınlatmasının switch'leri. Yine bu ortam aydınlatmaları dimmerlı bir şekilde ayarlanabiliyor. Kısabiliyoruz ve parlaklığımızı arttırabiliyoruz. Adria'nın klasik bir kontrol panelini görmektesiniz. İç sıcaklığımız, dış sıcaklığımız, temiz depomuzun ne kadar kaldığının bize göstergesi ve atık su tankımızın yine ne kadar dolu olduğunu göstergesi mevcut. Buradan da akümüzün durumunu görebiliyoruz. Yan taraftaki ise Truma Kombi 6E'nin bir kontrol paneli. Buradan da ortam ısıtıcımızı ayarlamış oluyoruz. Karavanımızın koridor kısmında iki tane depolama kapağı görmektesiniz. Bu tarafta temiz su depomuz mevcut. 120 litrelik temiz su depomuz bu servis kapağının altındadır. Diğer taraftaki servis kapağını açmak gerekirse burada bir depolama alanımız mevcut. Bu alan sayesinde şöyle hızlıca açayım. Bu alan sayesinde buraya istediğimiz kablo, hortum veya hemen erişebileceğimiz ürünleri buraya yerleştirebiliyoruz.
Karavanın çeşitli bölgelerinde bulunan, yani hem oturma grubu tarafında hem yatak grubu tarafında bulunan bu ventler sayesinde karavanımızın ortamını ısıtmış oluyoruz. Karavanımızın mutfak bölümünden arka tarafa geçerken bizi bir kapı karşılıyor. Bu kapı nedir? Aslında şöyle, çoğu misafirimiz soruyor. Can, tamam bu motokaravanlarda yatak, oturma grubu okey ama duşu tuvaleti çok dar olabiliyor diye. Şu an içinde bulunduğumuz karavanın duş ve tuvalet bölmesi ayrı. Duş alanı burada. Cam mekanlı bir duş alanımız var. Bir kişinin çok rahatlıkla burada duş alabileceği bir alan olmuş oluyor. Aynı zamanda hemen arka tarafta ise tuvaletimizin kapısını görmektesiniz. Tabii bu tuvalet kapısı aynı zamanda hem yatak alanı hem de oturma alanını ayıran bir kapı olarak da kullanılabilir. Şimdi size tuvaletimizin alanını göstereceğim. Tuvaletimizin kapısını açtığımız zaman bizi Thetford'un dışarıdan kasetli kimyasallı bir tuvaletini görmektesiniz. Hemen tuvaletin üzerinde yine baz çekli bir dolabımız var. Hemen burada bir lavabomuz mevcut. Gayet güzel tasarlanmış. Altında yine bir depolama alanı, iki raflı bir depolama alanını görmektesiniz. Yine hareket esnasında açılmaması amacıyla bir klips mevcuttur. Ortam aydınlatmamız, aynamızın arkasında bir ambiyans aydınlatmamız var. Ve bu dolabın içerisinde de bir 220 volt prizimiz mevcut. Yine hem tuvalet alanında hem de duş alanının üzerinde heki görüyorsunuz. Hem stor perdesi hem de sinekliği bulunmaktadır. Truma Kombi 6E dedik. Hem tuvalet alanında da Truma Kombi 6E'nin ısıtıcısını görmektesiniz. Yatak odamıza geldik. Yatak odamızın hemen ayak ucunda bir akordeon perdemiz var. Mıknatısla tutturulabilen bir akordeon perde. Bu akordeon perde sayesinde mutfak ve oturma alanını yatak alanımızdan ayırabiliyoruz çok rahatlıkla. Yataktan bahsetmek gerekirse queen tipi bir yatak. Yani hem sağdan hem de soldan kalkılabilen çift kişilik bir yatak. Bu iki kişilik yatağımızın ölçüleri 1.50 genişliği var. 1.95'te uzunluğu var. Gerçek anlamda ev konforunu aratmayan iki kişilik bir yatak. Hem yatağın malzemesinden hem de ölçüsünden gerçekten kendinizi evinizde gibi hissedeceksiniz cümlesi çok doğru. Tabii şu an yatağı gördüğünüz pozisyon şezlong tipi. Buradaki koridor alanını geniş tutabilmek adına hem şezlong tipi hem de şu şekilde çok hızlıca size göstermiş olayım. Biraz kaldırıp açı verip çektikten sonra bu yatağı uzatmış oluyoruz. Dışarıda konuştuğumuz konu yukarı kalkıyor aşağı iniyor konusu yatağında yükseltisini kaldırıyor ve indiriyor. Şu an yatak yüksek modda. Bu şekilde yatağı Uyku modunu alıp yine aynı şekilde açıyı verip birazcık tatlı bir ittikten sonra şezlong moduna almış oluyoruz. Hemen üzerinde bir 40'a 40 heki yine açılabilir. Sinekliği ve starı olan bir hek. Yatak alanımızın her iki tarafında da açılabilir bir penceremiz mevcut. Bu da gerçekten bu yatak alanına çok büyük bir ferahlık katmış. Bütün pencerelerde olduğu gibi bu pencerede de hem bir store perdemiz hem de yukarıdan inen bir sinekliğimiz mevcut. Yatak alanımızın her iki yanında da bir yine dimmerlı ışıklarımızın switch'ini istiyorsak parlaklığı azaltıp arttırabiliyoruz. Yine hemen yanında bir USB ve Type-C çıkışlarını görmektesiniz. Burada bir depolama alanımız var. Bunun bir güzelliği var. Kapağı açar açmaz içerideki LED aydınlatma devreye girmiş oluyor. Bir askılık dolabımız mevcuttur. Bu diğer tarafta da aynı şekilde. Diğer tarafta da hem USB Type-C'ler hem de ışıklarımızın switch'i mevcuttur. Yatak grubunda iki yandaki askılıklı dolabımızı konuştuk ve baş üstünde de 3 tane yine push-up'lı dolaplarımız, depolama alanlarımız mevcut. Bir motokaravan için gerçekten dolap zengini diyebiliriz bu karavan. Yine hemen yatak odamızın girişinde de bir ışığın switch'ini görmektesiniz. Buradan da ortam aydınlatmasını dimmerlayabiliyoruz. Bu tarafta bir 12 volt çakmaklık soketimiz var. Hemen alt tarafta ise iki kapaklı bir saklama alanımız, bir dolabımız daha mevcut. Buraya da özel eşyalarınızı koyabileceğiniz çok derin olmayan ama kullanışlı dolabımız mevcuttur. Yatağımızın hemen altında bu tarafta iki kapaklı yine bas çekle açılabilen bir dolap kapağı görmektesiniz. Hiç yatağın üstünü kaldırmadan buradaki eşyalarımıza çok rahatlıkla erişim sağlayabiliyoruz. Tabi bunun haricinde de yatağımızı baza şeklinde de kullanarak yine burayı depolama alanı olarak kullanabiliyoruz. Bazı misafirlerimiz soruyor. Fotoğraflarda, videolarda gören misafirlerimiz, Can, bu yatak çok yukarıda, buraya nasıl erişim sağlayabiliyoruz gibisinden. Her iki tarafta da bir basamak gibi bir stepimiz mevcut. Buradaki steplere basarak çok rahatlıkla yatağa erişim sağlayabiliyoruz. Şimdi yatağımızın bu tarafını incelediğimiz zaman burada bir 220 volt priz görüyoruz. 220 kullanabileceğimiz bir prizimiz. Hemen yanında da bir Winter Isolation yazan bir sistemimiz var. Hem yukarı hem de aşağı doğru inebilen bir winter izolasyonu, yani kış izolasyonu anlamına gelen bir özellik. Bu özellik neye yarıyor? Bu özellik karavanın soğuk hava koşullarında daha iyi ısınabilmesini sağlamak için kullanılan aslında bir ek yalıtımdır. Kış aylarında karavanın iç mekanını dış etkenlerden koruyacak bir filtreleme sistemi de adlandırılabilir. Bu özellik sayesinde soğuk iklimlerde Uzun süre konaklama yapmayı planlayanlar için aslında çok önemli hale gelmiş oluyor. Bugün sizlerle beraber Adria'nın MATRIX segmentindeki semi entegre 670 SC modelini beraber incelemiş olduk. Şu an bu incelediğimiz karavan showroom'umuzda hem hemen teslim edilebilir bir durumda. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa lütfen YouTube yorumlarına yazmaktan çekinmeyin. Elimizden geldiğince tüm sorularınızı cevaplandırıyor olacağız. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.